Evet, 5. testimiz yine kazanım 2. Batı cephesinde meydana gelen gelişmelere devam ediyoruz. Burada verilen bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz demiş sorumuzda. Rusya'daki siyasi gelişmeler İtilaf Devletleri olan ilişkilerin bozulmasına zemin hazırlamıştır. Tabi Bolşevik ihtilalinin yıkılmasıyla, Çarlık ihtilalin yaşanmasıyla Çarlık rejimi yıkılmış. Bunun yerine Sovyet rejimi başa geçmiş. Tabi Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilen Rusya gizli antlaşmalar açıklamış. Bu durum İtilaf Devletleri Rusya'nın arasında açılmasına yol açtı. Demek ki yeni rejim, yani rejim değişikliği, yani siyasi gelişmeler birinci öncülü doğruluyor. İtilaf Devletleri ile Rusya'nın arasının bozulmasına yol açıyor. TBMM ile Sovyet Rusya çıkarlar doğrultusunda yakınlaşmış. Batılı devletin Anadolu'daki amaçlarına karşı olan Rusya TBMM ile yakınlaşmaya başladı ve her iki taraf arasında Moskova Antlaşması imzalandı. Demek ki TBMM ile Sovyet Rusya çıkarlar doğrultusunda yakınlaşmıştır ifadesi doğru. Burada Sovyet Rusya'nın kapitülasyon haklarından vazgeçti ki Moskova Antlaşması kapsamında vazgeçiyor. Vurgulanmış mı? Açıklanmış mı? Hayır. Dolayısıyla 1 ve 2. öncül doğru, 3. öncül yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuz Mustafa Kemal Moskova Antlaşması ile ilgili. Moskova Antlaşması gereğince Batum'u boşalttık ama ele geçirdiğimiz öteki yerlerin Anadolu'ya bağlılığı pekişti demiş. Mustafa Kemal'in bu değerlendirmelerine göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Doğu sınırımız kesinlikle kazanmıştır. Hayır. Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Evet, Batum'u boşalttık demiş. Bu da Misak-ı Milli'den bir tavizdir. Anadolu'daki Türk varlığı kesinlikle kazanmıştır. Hayır, bu Mudanya daha sonra Lozan'la sağlanıyor. İtilaf Devletleri amaçlarına ulaşmıştır. Tam tersi arkadaşlar. Bu da İtilaf Devletleri ile ilgili bir durum söz konusu değil zaten. Dolayısıyla Batum'un boşaltılmasıyla Misak-ı Milli'den taviz verildiğini söyleyebileceğimizden sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuz TBMM ile Sovyet Rusya arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın maddeleri verilmiş. Moskova Antlaşması'nda alınan bu kararlara göre aşağıdakilerin çıkarılmadan hangisi yapılamaz? Sovyet Rusya Anadolu'nun toprak bütünlüğünden yanadır. Yani Sevr Antlaşması'nı tanımıyor çünkü birinci maddeyle taraflardan birinin tanımadığı bir antlaşma diğer tarafta tanımayacaktır ifadesi A seçeneğini doğrular. Çünkü Sevr'i tanımamak Anadolu'nun toprak bütünlüğünü savunmaktır. TBMM hükümeti ekonomik bağımsızlığını sağlamaya yönelik bir kazanım sağlamıştır. Burada kapitülasyon haklarından vazgeçmesi Sovyet Rusya'nın B seçeneğini doğrular. Kapitülasyonlar ekonomik alana yöneliktir çünkü. Batum Sovyet Rusya'ya bırakılmıştır. Burada Batum vurgulanmamış zaten. Batum Gürcistan'a bırakılıyor. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevabımız. Çünkü böyle bir yorum yapamayız. Sevr Antlaşması'nın geçersizliği Sovyet Rusya tarafından kabul edilmiştir. Yine birinci maddeyle taraflardan birinin tanımadığı bir antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır antlaşma kararıyla Rusya Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Dolayısıyla C seçeneğiyle ilgili bir çıkarım yapamayacağımızdan sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Evet, Moskova Antlaşması Karar 4, Osmanlı ile Çarlık Rusya arasında yapılan antlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Bu durum neyin kanıtlar nitelikte? Hem Sovyet Rusya'nın hem de TBMM'nin kendilerinden önceki yönetimleri varlığını yok saydıklarını gösterir. Çünkü Çarlık Rusya, Sovyet Rusya'nın eskisi, Osmanlı'da TBMM'nin eskisi olduğu için B seçeneğine ulaşacağız ve sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Evet, test 5 soru 5. Burada Mustafa Kemal 2. İnönü Savaşı sonrası İsmet İnönü Millet Meclisi'nde şu telgraf çekti. Siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz, istila altındaki bedbaht topraklarımızla beraber bütün vatan bugün en uzak köşelerine kadar zaferinizi kutluyor. Bu telgrafa göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diyor. Zafer kazanmışsa Yunanları mağlup etmişizdir. Kazanılan zafer umut verici olduğuna ifadesi de doğrudur. Kötü gidişatta yendiniz. Yani umut verici bir hal aldınız, hal verdiniz milli mücadeleye. Dolayısıyla 1 ve 3. öncül doğru. Milli mücadelenin kesin zafere ulaşması büyük taarruzla ve daha sonra Mudanya ile imzalanan antlaşmayladır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Evet, 6. sorumuz verilen bilgilere göre 2. İnönü Savaşı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Saat 18.30'da Metristepe'den gördüğüm durum, Gündüz Bey kuzeyinde sabahtan beri bekleyen ve artçı olduğunu sanılan düşman müfrezesi sağ kanat grubundan saldırısı düzensiz olarak çekiliyor yazmış. Şimdi burada Yunan ordusunun saldırıda olduğunu söyleyebiliriz. Çekilmişler ama saldırıdalar zaten. Yakından izleniyor. Hamidiye önünde karşılaşma ve çalışma yok. Bozüyük çarpışmalar neticesinde yanıyor. Düşman binlerce ölüleriyle doldurduğu savaş meydanını silahlarımıza bırakmıştır. Dolayısıyla Türk ordusunun zafer kazandığını söyleyebiliriz. Binlerce ölülerle doldurduğu savaş meydanını silahlarımıza bırakmıştır ifadesi Yunan ordusunun ağır kayıplar verdiğini gösterir. Düşman saldırısı tek bir bölgeden yapılmıştır diyor burada. Şimdi burada Hamidiye, Bozok, diğer taraftan sağ kanattan Metristepe'den Gündüz Bey'in kuzeyinde savaş var. Hamidiye'de var, Bozüyük'te var. O zaman tek bir bölgeden yapılmamıştır. Tam tersi olacak. Birden fazla bölgede yapılmıştır. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 7. sorumuz test 5 kapsamında verilen bilgilerden hareketle İstiklal Marşı'nın aşağıdaki kavramlardan hangisini ön plana çıkarması beklenemez diyor. Şimdi burada bir milli marş yok. Türk Yunan ordusuna karşı 1. İnönü Zafer'in kazanan umutsuzlukları sona erdirecek milli duyguları en üstüne çıkarmıştı. Milli ve manevi duygunun olduğu yerde birlik ve beraberlik var. Bağımsızlık ve özgürlük var. Vatan ve millet sevgisi zaten söz konusudur. Ama ulusal egemenlik dediğim gibi demokratik bir kavramdır. Halkın yönetime katılmasıdır. Burada zaten Türk milletinin bağımsızlığını, milli ve manevi duygularını ifade eden bir marşın yazılması düşünüldü ve yazıldı.
Ve vatan ve millet sevgisi, bağımsızlık ve özgürlük, ulusal birlik ve beraberlik vurgulanmıştır. Dolayısıyla ulusal egemenlik siyasi yani demokratik bir karar olduğu için İstiklal Marşı'nda söz konusu değil ve sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacaktır. 8. sorumuz yine İstiklal Marşı ile ilgili. Milli marşlar bir milletin bütün fertlerini aynı duyguyla sarar ve kucaklar, onları aynı gaye etrafında birleştirir. O zaman milli bilinci canlı tutmaya çalıştığını gösterir bu durum. Halka manevi destek sağlamak istediğini de yani A ve C seçeneklerini gösterir. TBMM milli mücadelenin bütün şiddeti devam ettiği bir dönemde milletimizin hislerine tercüman olacak, mücadele azmi ve inancını artıracak bir milli marş yazılması için ödüllü bir yarışma düzenlendi. Bu da halka manevi destek sağlamak istediğini, bağımsızlığa önem verdiğini ve milli bilinci canlı tutmaya çalıştığını gösterir ama misak-ı milli sınırlarıyla İstiklal Marşı'nı ilişkilendiremeyiz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olacaktır.